Merhaba arkadaşlar, Soru ve Cevaplar YouTube kanalına hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın, yorumlarınızı bekliyorum. Evet, töder Yayınları Türkiye geneli TYT AYT 1. deneme sınavı 9, 10, 11, 12 Ocak, yani bugün ayın 12'si, bugün de devam eden bir deneme. Töder Yayınları'nın TYT AYT deneme sınavı arkadaşlar pazartesi günü 13 Ocak tarihinde sizinle paylaşılmış olacak. Açıklama kısmında web sitemiz, YouTube kanalımız, Instagram'ımız var. Oradan bizi takip edebilirsiniz. Töder Yayınları'nın TYT AYT ilk deneme sınavı Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar günü uygulanıyor. Devam ettiği için denemeyle ilgili, cevaplarla ilgili, sorularla ilgili bir açıklama yapmıyoruz. Deneme bitiminde zaten cevap anahtarı sizinle mutlaka paylaşılmış olacak. Soruları nasıldı geçti? Yani bunun hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Soruları beğendiniz mi? Sınav hakkındaki görüşlerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.